Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün on yedi Eylül iki bin yirmi günlerden Perşembe, saatlerimiz yirmi bir on altıyı gösteriyor. Yarın on sekiz Eylül iki bin yirmi günlerden Cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir cuma günü temenni ederim. Arkadaşlar on sekiz Eylül iki bin yirmi Cuma günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla start alacak. Burada sırasıyla Bursa birinci ve Bursa ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından İstanbul birinci ve İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Sevgili yarışseverler diyerek ben Bursa birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce dün analiz veremedim. Özellikle bu konuya açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar bu ara e, elimden geldiği kadar tahmin vermeye çalışacağım. Çünkü oturduğumuz bina kentselleşmeye girdi. Binada e, beton basınç seviyesi on altı çıktı. Onun için belediye tarafından binaya yıkım kararı verildi ve en kısa zamanda ev bulmamız gerekiyor. Bir ay içerisinde evimizi boşaltmamız gerekiyor. O yüzden yoğun bir şekilde kiralık ev bakıyorum. Ee, sevgili yarışseverler, e, o yüzden bu aralar e, ev arama telaşına düştük. Bugün özellikle birkaç görüşmem vardı. Sizlere tahmin veremedim. Bu konuda da hepinizden ayrı ayrı özür dilerim sevgili yarışseverler diyerek ben on sekiz Eylül iki bin yirmi Bursa birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Bursa'da on koşuluk bir program var. birinci altılı ganyan programın birinci koşusuyla başlayacak. üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar burada esasen uzayan mesafede çok başarılı koşmasını beklediğim bir safkan var. E, biliyorsunuz sahip değiştiren bir safkan. dört numara Ten Sprint. Bu safkan biliyorsunuz Sayın Duygu Fatura'ya aitti. Sürekli olarak Gökhan Kocakaya arkadaşımız biniyordu ve sahip değiştirdi. E, kafamda son yarışında bir soru işareti vardı. Sahip değiştirdi bu safkan. Acaba arızalı mı? Sayın Tolga Güler'e ait şu anda. Esasında e, arızalı değilmiş. Neden arızalı değilmiş arkadaşlar? Bunu da sizlere e, son yarışını izlerseniz e, anlayacaksınız. Arızalı safkan sonlarda bu kadar ara kapatıp e, güçlü ataklarla gelemezdi. Ben dört numara Ten Sprint'in Özellikle uzayan mesafelerde etkili koşacağını düşünüyorum. Uzayan çime ilk defa çıkıyor bu safkan. Bugün esasen içimden bu safkanı da tek yazmak geliyor. Çok başarılı koşacağını düşünüyorum. Gökhan Yıldız idaresinde birinci şanslı safkanım olacak. Sayın Duygu Fatura'nın safkanı satmasının sebebi de büyük hedefleri var. Büyük safkan yakalamaya çalışıyorlar. Kaliteli safkan yakalamaya çalışıyorlar. O yüzden tabii e, at sahiplerinde genelde bu şekilde e, sürekli sirkülasyon, yani e, bekledikleri safkan çıkmazsa satıp yeni safkan alabiliyorlar. E, sevgili yarışseverler, ben dört numara Ten Sprint'i birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine son yarışında ısrarla sizlere vermiştim. Esasen içimden tek yazmak geliyor diye vermiştim. Yine birkaç safkan vermiştim. üç numara Kızıl Yağız bir önceki yarışını kısa mesafede kazanmıştı. Son yarışını uzayan mesafede, nispeten uzayan mesafede yine sonlarda yaptığı ataklarla, güçlü ataklarla kazanmasını bildi. Biraz löp, biraz kalın bir safkan. Fırat Aslan arkadaşımız biraz zorlandı sonlarda safkanı hızlandırmak için. Ama bugün iki bin iki yüz mesafe çimde yine etkili koşacağını düşünüyorum. Esasen bura dört üç kapalı gibi görünüyor. Tabi burayı garanti almak istiyorsanız yine iki numaralı Cumhuriyeli ve bir numara Grey Pilot, özellikle bir numara Grey Pilot Halil Kaplan idaresinde çıktı. Son üç yarışı kazanmasını bildi. Burayı ya dört üç şeklinde analiz ediyorum ya da dört üç iki bir şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyan ikinci ayağı. üç yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Burada banko bir isme yer vereceğim arkadaşlar. Son yarışında e, biliyorsunuz e, sürpriz sayılabilecek bir safkandı. Bu koşuda koşan yedi numaralı Tunca Soylu isimli safkan. Arkadaşlar son yarışında tam A G F'si bu safkanın. Evet. Evet arkadaşlar, A G F'si kaçtı diye bakıyorum son yarışında. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, beş nokta kırk beş A G F ile koşuyormuş. Boyun burun üçüncü gelmiş. Sizlere biliyorsunuz günün bankosu olarak vermiştim. E, bariyer dibinden daldı, e, arttırdı aslında ama sonlarda bir o safkan bir o safkan şeklinde geçti. Çim pistte koştu. Esasen kum pistteki yarışını beğenmiştim ve çok kaliteli safkan izlenimi veriyor. Ben bugün tekrar Nevzat, Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak yedi numaralı Tunca Soylu isimli safkanı bin iki yüz mesafe kum pistte günün banko ismi olarak öneriyorum ve birinci altının üçüncü ayağına geçiyorum.
Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak satış bir yarışı. Burada da sekiz numaralı Anita Blake, özellikle ekürisi formda bir isim, ekürisi kaliteli bir isim. iki numara Frankenstein'la ekürü olarak start alacak. sekiz numara Anita Blake de son yarışında güzel bir dördüncülük yaptı Sercan Tırpan idaresinde. Bugün benim ilk şanslı ismim olacak. Yine beş numaralı Dimension ilerleyen yaşına rağmen etkili yarışlar yapıyor. Bugün Sinan Özen idaresinde beş numaralı Dimension'da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine dört numaralı Has Altun Selim İpek idaresinde piste çıkacak. dört numaralı Has Altun da bugün kuponlarda bulunması gereken isim. Bu üç safkan dışına çıkarsa yine altı numaralı Ekoda'yı özellikle son koştuğu iki çim yarışında safkanda aşama görüyorum. Aşama kaydettiğini görüyorum. Bu safkana bugün dikkat diyerek dördüncü şanslı isim olarak veriyorum ve üç numaralı Lord of Time İbrahim Halil Ketme idaresinde piste çıkacak. üç numaralı Lord of Time da bu grupta yine etkili olacak safkandır diyorum. Burayı da kapatıyorum arkadaşlar beş safkanla. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar burada banko bir ismi yer vereceğim. üç safkanın koştuğu bir yarış. Özellikle bu safkanın kum yarışını çok beğendim. E, son koştuğu yarışta birinciliğinde özellikle sonlarda çok etkiliydi. Binini bir sıfır yedi yetmiş üç üzerinde koştu ve gerçekten bir kum atı olduğunu ispat etti. Smart Robin temsilcisi iki numaralı Miss Pearl isimli safkanın ben bugün uzayan mesafede bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum ve iki numaralı Miss Pearl isimli safkanı günün ikinci bankosu olarak öneriyorum ve birinci altının beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışta devam edecek. Burada da altı numaralı Gül Pembe, özellikle takibimdeki bir isim Sayın Nimet Arif Kurtel'e ait Lionheart temsilcisi altı numaralı Gül Pembe'yi birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Dilim Yandı. Arkadaşlar bu safkan da inanılmaz form grafiğini yükseltti bu sene. Sayın Mehmet Gündüzeli'ye ait, evet yine antrenörlüğün Mehmet Gündüzeli yapıyor. Bugün Murat Gündüzeli idaresinde piste çıkacak. üç numara Dilim Yandı'ya da dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine iki numara Dark Master. Safkan da özellikle son koşusunda sentetik koştu ama ondan önce koştuğu iki kum yarışında da çok etkiliydi. bin dört yüzü bir yirmi altı üzerinde koştu. Bugün iki numara Dark Master'da kuponlarda bulunduralım. Yine bu üç safkan dışına çıkarsa dört numaralı Star Tay bugün Sinan Çetin idaresinde piste çıkacak. Mendip temsilcisi yine sürpriz olarak düşünülebilir. Yine bir numara Sarperan, özellikle seri safkan bu sene geçen seneki performansını gösteremedi ama her an bir patlama içerisine girebilir. Bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde bir numara Sarperan'a da dikkat diyorum. Yine beş numaralı İnci'nin Kızı ve sekiz numaralı El Mascherano isimli safkanlar benim bu yarışta sürpriz olarak tuttuğum isimlerdir diyorum. Ve birinci altının son ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın son ayağı. Dört yukarı yaşlı Arapların bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada yine e, Sayın Serkan Ülgen'e ait Onur Kağan temsilcisi Caş torunu iki numaralı Yağız Kağan. Safkan özellikle bugün Çetintaş idaresinde piste çıkacak. Safkan'ın ilk koşusu kumdaydı. Şartlı bir koşmuştu. O yarışta hiç unutmuyorum. Erhan Yavuz arkadaşımız idaresinde piste çıkmıştı. Özdağcı Hürkan Soy arkası üçüncü gelmişti. Yine Tahtalı'yı geçmişti. Daha sonra çim ve sentetik yarışlar koştu. Son yarışını yine İstanbul sentetik pistte çok başarılı bir yarış koştu. Bugün Çetintaş idaresinde benim e, birinci şanslı ismim olacak iki numara Yağız Kağan. Yine beş numaralı Hürsev Tamerinoğlu temsilcisi bugün Murat Gündüz idaresinde bu koşuda çok şanslı görülüyor. Biliyorsunuz Sayın Elizabeth Kura'ya ait bir isim. beş numara Hürsev'i de ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Cesur Ayak. Safkan bir A Karaca temsilcisi arkadaşlar. Özellikle form tutarsa gerçekten güzel pedigrisiyle bu grubu silip süpürebilecek güç ve kapasiteye sahiptir. Son yarışında da Ahmet Oluk arkadaşımız e, idaresinde piste çıkmıştı. Bugün altı numara Cesur Ayak'ta güçlü bir safkan. Bu safkana dikkat diyorum. Yine yedi numara çok yakın. Yavaş yavaş form tutma yolunda görünüyor. Bugün Mahmut Turan idaresinde yine ilk dört safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine kötü yarışların ardından güzel bir üçüncülük yapan Pir Karaca torunu Karakamel temsilcisi on iki numaralı Ertecimer'de bu grupta bugün sürpriz şansına sahip. Yine geniş oynuyorsak, büyük oynuyorsak, sürpriz arıyorsak yine kalitesiyle bir numaralı Deniz Köpüğü üç numaralı Kıvrak Tay, yine dört numaralı Şerife Abla ve on numaralı Uçan Karaca isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneririm. Sevgili yarışseverler, yine bütçe durumunuza göre on bir numaralı Kainatımı da burada kuponlarınıza dahil edebilirsiniz. Arkadaşlar hepinize bol şanslar dilerim. Az sonra Bursa ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Umarım yeni günde şanslı kalemleri buluruz. Umarım her şey gönlümüzce olur arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.